Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz şerit ledlerden aracımıza uygun T on ampul nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. T on ampulleri nerede kullanıyoruz? Öncelikle en sık kullandığımız yer araçlarımızın park lambaları oluyor. Daha sonra iç aydınlatma lambaları da T on olan araçlar var. T on dediğimiz ampul bu şekilde. Herkesin de bileceği gibi park ampullerini kullandığımız ampuller. Bunlar zamanla yıpranıp ömrü doluyor ve patlayabiliyor. Mesela şunun içerisini çıkarttım ben içine. Şöyle bir ampul çıktı. Şurada duyu. Şimdi bu şerit ledlerden kullanarak biz kendimiz bir T on elde etmeye çalışacağız. Bunu nasıl yaparız? Şimdi ledimizi, şerit ledimizi şöyle şuradan keseceğim. Bir tane de şuradan keseceğim. Şunu ayırdık. Şöyle bir şerit ledimiz oldu. Bunu şu şekilde katlayarak bir T on elde edebiliriz. Şimdi karşı tarafa araca uygun bir şekilde yapmak gerekiyor. Şu dip tarafından güzelce keseyim bunu. Hatta biliyorsunuz bu ampuller biraz kalın. Şöyle bakın. Biraz daha kalınlık elde etmek için şu araya bir parça koyabiliriz. Mesela şöyle kağıt tarzı bir parça koyabiliriz. Şöyle üç yönlü bir led oluşmuş olacak. Şu parçayı bir arasına koyayım. Evet, şu şekilde bir led elde etmiş oldum. Üç yönlü bir led. Ee, bu tarz ürünleri de atmazsanız içine mesela sıkıştırarak e, yine lehimleyebilirsiniz.
Mesela şu şekilde ayak lehimleyerek duyulu da kullanabilirsiniz böyle. Bu şekilde direkt aracınızın aracınıza da takabilirsiniz. Şimdi çalışıyor mu kontrol edelim. Bakın çalıştı. Karanlıkta şiddetini göstereyim size. Şöyle üç yönlü bir led elde etmiş olduk. Bunu daha da geliştirerek bir şeyler yapabilirsiniz. Hani daha uzun da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde üçlü yaptım. Yeterli gelmezse daha uzun da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama en pratik, patladığı zaman tekrar değiştirin. Yapın birkaç tane bu şekilde. Elinizde dursun. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.